Biliyorsunuz geçenlerde Talking Pablo oynamıştık ve Pablo'ya iksir içirince çok şeytani bir hale geldi. Aa! Ne oluyor? Lan ne oluyor? Yemin ederim şu an şoktayım abi, duydunuz mu? Oyuna girdiğim gibi kahkahalar atmaya başladı Pablo. Ne oluyor abi? Abi görüyorsunuz Pablo şu an hala şeytan formunda ve şu an çok korkuyorum abi ben bundan. Şimdi biraz neler yapalım abi? Bu biraz kirlenmiş, bunu silelim diyeceğim, temizleyelim diyeceğim ama zaten şeytani bir halde bunu nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum. Abi bu var ya. Abi ne oluyor bu sesler ne ya? Abi bir dakika, mikrofon da kapalı lan, sağ üstte bakın mikrofon da kapalı. Nasıl konuşuyor, bir dakika açıp tekrar kapatalım. Abi ben bu Pablo hakkında ne yapayım gerçekten bilmiyorum. Pablo gerçekten çok şeytani bir köpek. Talking Ben'in klonu, şeytani klonu. Şimdi şöyle bu lanetli klonu yıkayalım abi ama ne kadar yıkasak da bu şeytanlıktan çıkamaz abi. Tıpkı gerçek hayatta insanlar ne kadar yıkansa da temizlenemeyeceği gibi. Abi sürekli kahkahalar atıyor, ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben abi, bir dakika, bunun karnı açmış, buna bir yemek yedirelim abi. Bir dakika, bunun mutfağı nerede? Ha, mutfak burada. Hiç yemeğimiz yokmuş. Bir yemek yedirelim bunu abi. Sonra da biraz oyun oynarız. Daha sonra ne yaparız bilmiyorum abi. Belki konuşmayı deneriz bir. Şöyle süt verelim. Belki süt onu normale dönüştürür. Oo, hiç paramız kalmadı. Bu sütler ona umarım iyi gelir. Şöyle sütleri. Abi sürekli bir şeyler gülüyor mu, kahkaha mı atıyor, ne oluyor bilmiyorum. Çok korkunç bir sesi var. Dişlerine bakın abi şunun, çok sivri dişleri var abi. Five Nights at Freddy's'teki Freddy gibi lan bu. Abi çok rahatsız edici. Gerçekten çok rahatsız edici. Şimdi bununla biraz da oyun oynamayı deneyelim. Bakalım oyunlar olarak ne oynayalım. Şu Flappy Dog'u geçen videoda bir türlü düzgün oynayamamıştım. Onu bir denemek istiyorum abi. Flappy Dog'u bir oynayalım. Aa, burada normale döndü Pablo. Bakın burada normale döndü, görüyor musunuz? Pablo burada normale döndü, fark ettiniz mi? Acaba normalde de yani oyun dışında da düzeldi mi? Neyse onu birazdan görürüz. Şöyle reklamı bir kapatayım. Abi kontrolleri çok zor. Aa Pablo, ah be. Abi bu oyunun kontrolleri gerçekten çok zor. Hadi aa! Abi gerçekten çok zor ya, bak gerçekten buraya geçmek çok zor. Bilmiyorum sizler oynayabiliyor musunuz ama gerçekten çok zor. Abi bu arada Talking Juan ve Talking Pablo ile aynı anda konuşmuştum biliyorsunuz. O zaman da bayağı ürkütücü şeyler olmuştu. Bayağı ürpertici şeyler söylemişti bana onlar. Biliyorsunuz zaten o videoyu da izlediyseniz mutlaka izleyin. Şimdi daha ne yapabiliriz? Bu ne abi? Yanında bir şey var. Aa, görev falan yapabiliyormuşuz. Görev falan yapabiliyormuşuz abi. Tamam. Neyse. Şimdi ne yapalım abi? Bir oyun daha mı oynasak? Bak şu yat oyununda ben bayağı iyiydim abi. Bu yat oyununda ben bayağı iyiydim. Bir de onu oynayacağım. Bakalım yat oyununda bir şey olacak mı? Evet, oyun başladı. Bence ben bunda var ya yine bir rekor kırarım ha.
Sizce rekor... Ah! Ah salak kafam ya. Abi kendi kendimi yaktım. Fark ettiniz değil mi? Kendi kendimi yaktım yani. Kendi kendimi yaktım. 7, 8, 9. Hadi art lan, puanlarım artmıyor. Heh, tamam şu an yat oyununu oynuyoruz abi. Pablo ile birlikte. Hop hop. Ah! Ah be. Abi biliyorsunuz bu Pablo Talking Ben'in klonu, şeytani bir klonu ve abi şu surata bakın, gerçekten kafası da yanıyor lan, kafası yanıyor bunun. O kadar şeytani ki kafasından <laughs> alevler çıkıyor abi. Bu nasıl bir şey, ben çözemedim bunu ya. Bu başka ne yapabiliriz? Uykusu da gelmiyor, uyutalım. Ha, uyuyor. Pablo'nun uyuyuşunu görüyor musunuz abi? Abi bu nasıl uyumak? Ayakta uyuyor abi ve kafası hala yanıyor. Ayakta uyuyor lan, bu ne böyle? Abi böyle uyumak mı olur? Şu anda havada böyle asılarak uyuyordu. Sesleri duyuyor musunuz? Abi bu sesler ne böyle ya? Bu nasıl bir şey? Gerçekten ben çözemedim bunu ya. Kalk uykudan uyan. Işıklar açılmıyor lan. Işıklar niye açılmıyor bak. Şu an basıyorum uyanma butonunda ışık. Ah açıldı. Aa burada para var. Oo paramız oldu, süper. Tamam paramız oldu. Bu parayla ne yaparız bilmiyorum. Ona yeni örümcekler, yeni kemikler falan alırız artık Pablo'ya. Şimdi ne yapalım abi? Biraz daha oyun mu oynasak, ne yapsak? Abi yine kanka atıyor. Ben çok korkuyorum ya. Bu kankalar ne böyle ya? Ne yapacağım ben abi bu Pablo ile ilgili ne yapayım? Yazın yorumlara. Lan bu ne? Bir dakika. Lan bu ne? Pablo bana bir mesaj attı şu an, görüyor musunuz? WhatsApp'tan bana bir mesaj attı. Bir dakika. Bir dakika hemen şuna bir cevap verelim abi, ne oluyor? Numaramı nereden buldu? Okan oyunu kapat ve buraya bak, her şey bitti demiş. Kemik ve bıçak emojisi atmış. Pablo. Pablo neden bana yazdın? Gecenin 3'ünde. Abi gecenin 3'ünde oyundayken bana böyle bir mesaj attı, görüyorsunuz. Abi daha önce biliyorsunuz Pablo ve Juan'la aynı anda konuşmuştuk. Oradan beri numaram duruyor demek ki Pablo'da. Bana böyle yazdı. Oyunumu gecenin 3'ünde oynuyorsun Okan. Evet çünkü sen şeytani şeytani bir köpeksin. Köpeksin ve Talking Ben'in klonusun. Talking Ben'in klonusun dedim. Bu onu kızdıracaktır. Adım kadar eminim. Adımın Ayşe olduğu kadar, işte adımın Okan olduğu kadar pardon. Ve benimle uğraşıyorsun. Talking Ben'i öldürdüm diyor. Abi şu an dediğini görüyor musunuz? Ben Talking Pablo bıçak emojileri atıyor. O bıçaklarla mı? O bıçaklarla mı? Benim işini bitirdin. Abi Talking Ben'in işi bitmiş, görüyorsunuz değil mi? Pablo bunu söylüyor. Abi neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bu Pablo'yu nasıl durduracağız abi? O bıçaklarla ben bitti diyor. Sıra bende mi? Aa! Fotoğrafa bakın. Talking Bir fotoğraf attı, görüyor musunuz abi, dişlere bakın. O sonra bu şekilde onu yedim, şimdi sıra sende diyor. Lütfen benden uzak dur. Ben sana iyileştirme iksiri içireceğim, para biriktirip. Abi ben bayramda harçlıklarımı biriktireceğim. Bu Pablo'nun iksirini alacağım. İyileştirme iksirini ve onu iyileştireceğim. Hayır Okan diyor. Sen şeytansın. Benden uzak dur. Sen şeytansın, benden uzak dur. Hem benden hem benden. Abi hem benden hem de Talking konuşan köpek benden uzak dursun. Hatta tüm Tom ve arkadaşlarından uzak dursun. Sana bir sürprizim var diyor. Artık çok geç diyor. Neymiş sürprizin? Ondan geriye say diyor. Hadi hep birlikte sayıyoruz osfc ailesi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve ne olacak şimdi? Ondan geriye say dedi. Sürpriz geliyor dedi. Ama şu an... Aa! Lan bir video attı. Bir video attı ve videoda ben varım. Videoda ben varım. Bir dakika, ne bu? Hemen açıyorum.
Oyun oynuyoruz bak bak şu an. Evet, şu anda Pablo'yla oyun oynuyoruz.
Lan bu ne?
Evet.
Beni çekmiş.
Ah be, yandım ya. Kıracağım bu tableti artık ya.
Senin evindeyim Okan yazdı.
Ses mi geldi?
Bakın görüyor musunuz? Burada bir ses mi geldi deyip böyle bakıyorum.
Devam edelim bak.
Demek ki o sıra Pablo buradaymış ve beni videoya çekmiş abi. Pablo şu an evimdeymiş abi. Oha! Hemen hemen git evimden. Seni bulursam çok fena yaparım. Seni bulursam çok fena yaparım dedim. Abi ne yapabilirim buna bilmiyorum. Ne yapabilirim? Kedim Leyla'dan da uzak dur. Tom ve arkadaşlarından da, benden de. Artık her şey bitti, beni bulamazsın diyor. Abi hala evimde mi sizce? Hala evimde misin sen? Hala evimde mi? Osfc ailesi, ben gerçekten çok korkmaya başladım. Herkesin işi bitti diyor. Artık her şey bitti diyor. Önce Leyla'yı yiyeceğim. Hayır. Sakın öyle bir şey yapma. Abi ne yapacağım? Evet evdeyim Okan diyor. Beni de yiyecekmiş. Abi ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ara beni bul diyor. Ben burada kaydı kapatıyorum ve kalkacağım. Evi bir kontrol edeceğim. Umarım Pablo burada değildir. Umarım bana bir şey yapmaz abi. Bilmiyorum. Eğer ölürsem zaten video atamam. Biliyorsunuz osfc ailesi. Abi ne yapacağım, bulabilirsen tabii diyor. Yürü git lan Pablo. Yürü git, uzak dur benden. Bıktım artık.